Evet, Erkin abimizin terasının üst kısmını bitirdik.
Abi elinize kolunuza sağlık. Bu nedir abi?
Ne diyorsun abi, kişiliğimiz, işçiliğimiz hakkında biraz müşterilerimize detay verir misin?
Neredeyiz biz ya?
İşçiliğimiz konusunda, kişiliğimiz konusunda.
<laughs> Vallahi adam gibi adamlar. Adam gibi adamlar. İşin arkasındalar. İşin ustası. İşini bilen. İlk defa tanıdık. Ama Allah razı olsun onlardan.
Allah senden de razı olsun abi. Şimdi gücün nasıl gelsin.
Yaptığı işlerinden, verdi, aldığı parası kuruşuna kadar helal hoş olsun onlara.
Allah razı olsun abi. Sen de kesene bereket olsun inşallah. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Mükemmel. <laughs> Evet, Cumhuriyet Kulesi'ni de görüyoruz abi bu arada buradan.
Ya vallahi var ya. Acayip güzel oldu ya. Alt tarafta öyle, üstü ayrı bir ya böyle bir
Altta da bir video alacağız inşallah abi.
İnşallah inşallah. Vallahi çok güzel ya. Ben beklemiyordum bu kadar yani.
Bu arada manzaran da süper abi.
Aynen öyle, aynen öyle abi. Abi nasıl bir iştir ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Kurban olduğum verdi mi veriyor ya.